Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün yanımda Seyhan, Siraç ve Utku var. Onlarla birlikte bugün Gartic io oynayacağız. Tamam, başla Siraç. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Sağ. Hoş bulduk.
Uş bulduk. İlk kim çiziyor? Siraç abim çiziyor. Ay, ne nasıl lan? Dur. İlk Siraç abim çiziyor. Tamam. Arkadaşlar abone olan Siraç. Seyho Seyhan zaten. Siraç abim benim. TRK Utku.
Aha buldum.
Neyle ilgili bu arada?
Yok hayır, ipucu vermek yok.
Aha.
Ay, dur bir tane ipucu vereyim.
Aha buldum.
Oha!
Nasıl lan?
Böyle bir dakika. Beyaz renk var mı? Ha. Oğlum bu sildiğin gibi lan.
Oğlum bak şey desene.
Gri olsun.
Siraç şey de var kanka bak. Ama yok ya, ya da söyleme söyleme.
Efendim.
Tamam neyse. Bir şey diyecektim de. Oğlum böyle bulamazlar ki. Bak ne yapacaktın biliyor musun?
Abi nasıl bulamazlar? Alt taraf karani.
Oğlum böyle şey yapacaktın, dağ yapacaktın böyle.
Anlarlar artık.
Alta kayıyormuş gibi yapacaktın. İçine böyle koyacaktın. Öyle belki az olsa anlaşılabilir.
Oğlum bu ne lan?
Evet. Bak arkadaki şunlar dağ.
Neyler?
Abi Gartic'in konusu ne peki?
Dağ dağ.
Bize o söylenmedi de.
Abi mesaj geliyor ya.
Abi ya.
Arkadaşlar bize söylenmedi de konu.
Oğlum bu ne?
Oğlum bak alt taraf kar. Bu bir şeyden tutulmuş kayıyor.
Ha şey.
Ha şey.
Adı neydi oğlum bunun?
Poşet poşet.
Abi yeğen ya.
Leğen oğlum leğen.
Oh, oo!
Aa!
Çok güzel olmuş lan.
Aa torun
Oğlum ben de şey falan sandım. Kızak falan. Aha bak.
Hadi bakalım.
Seyhan abim.
Abi çok kolay bak çok kolay. Bu kadar abi.
<laughs>
<laughs> Bok yazmış. Lan tövbe de lan.
Oğlum bir anda kahverengi bir kütle çiziyorsun. Aklımıza ne gelebilir? <laughs> Allah Allah.
Harbiden yani.
Küp mü oğlum o?
Aha dur. Bak şimdi. Bak bu tekerlek.
<laughs> Araba.
Ya aman be, ne tekerleğiyse. Böyle. Bak.
Top.
Bak böyle turuncu olur bak yurt dışında.
Tekerlek.
Böyle bak. Hatta böyle levha olur. Böyle <clears throat> school bilmem nesi.
Güzel
Ha.
Böyle böyle. Böyle böyle.
<laughs>
Böyle böyle. La salak İngilizce yazmış. Allah seni kahretsin.
İşte bir. <laughs>
<laughs> Ya school bus yazmış. Oğlum Türkçesini söyle, Türkçesini.
Aa, oğlum engelledi.
<laughs>
La Türkçesini söyleyin.
Oğlum yazıyorum vallahi olmuyor.
Abi engelliyor. Kanka engelliyor.
Kim engelliyor lan?
Lan
Kim engelliyor?
Şey bot. Bot diyorum. Ne bot lan?
Ha oğlum
Aha tamam.
Ha o otobüs müydü?
bakın bu. Tamam buldum.
Bu ne ya abi?
Siraç bak. İpucu.
Ha, oğlum biz school.
oğlum az önce bir otobüs müydü dedi ya.
Oğlum ben school bus yazıyorum yani okul otobüsü yazıyorum kanka. Onu engelliyor.
Ben de okul otobüsü yazıyorum
Hayır kanka, okul
Aynen.
bu arada.
otobüsü yazdığında otobüse yakın olduğu için engelliyor. Otobüs yazman lazım. Otobüse yazarsan da engelliyor.
Oğlum oyun Türkçe lan, Türkçe İngilizce yazmayın.
Ama oğlum. <laughs> Kanka bus.
Bu arkadaşımız korona olmuş.
<laughs> Evet.
Oğlum.
Oğlum nasıl çizeyim? Çok zor bir şey geldi.
Aha dur.
Ölte ne oğlum?
Aha ben buldum.
Ölte mi?
Özürlü.
Ö, P değil lan o.
<laughs> Ya
H o H.
Gözü.
Siraç özürlü ne alaka ya?
Oğlum ne var? Oğlum bunu söyle geçelim direkt ya.
Bak şurada. Arkadaşlar ben telde olduğum için bende renkler düzgün yok.
Aga bence bak bunu şeyini söyle direkt geçsin.
Varaga.
Hangisi beyaz ya?
Ya oğlum yalnız çok güzel çizdi lan. Daha ne bekliyorsunuz? İpucu verdi adam. İki kelime verdi.
Öte.
Ya öte ne öte ne?
Oğlum yukarıda öte yazıyor yani.
Öhü yazıyor orada.
Öhö yazıyor öhö.
Öhü öhü.
Örür.
Ha. Oğlum gözükmüyor ki. Ben T olarak gördüm.
Dur ya tam yapamadım. Ha. Maskesi de yaptım yine.
Oha abi.
Bak ne yazdım.
Şey.
Oradan türetin.
GG. S.
Siraç bilme bunu.
Oğlum ben bu kadar şey sanmamıştım.
Öksürmek oğlum, öksürmek ya.
Oo!
Oğlum ben bu kadar kolay sanmamıştım.
Oğlum, öksürük yazıyorum sabahtan beri.
<laughs> Engelliyor.
Ben de öksürük yazdım, engelledi, sonra öksürmek yazdım.
Aga be.
Engelli yazıyorum bir de.
Utku. Kanka VS atıyoruz baksana. Puanlara bak. <clears throat> Oğlum hadi lan.
Ya ne oluyor yukarıda, tadilat var bizde de ya. Bak şimdi tek atayım mı beyler?
Kanka benim adam var.
Ben atarım sen hiç merak
Aha
Dur yok bu değil.
etme.
ben buldum. Aga be. <laughs>
Lan ben de onu yazacaktım ha.
Oğlum bu ne? Şimdi adam var kanka.
İçinde adam var.
Arkadaşlar sesiniz gitti bende.
Benim o adam değil köpek.
Ha.
Ah. Oğlum. Abi engelliyor.
Aga gayet güzel çiziyorsun.
Abi engelliyordu lan.
<laughs> Aga hepimiz şey yazıyoruz.
Köpek.
Siraç hepimiz ev yazıyoruz. Sen dedin la o köpek köpek.
<laughs>
Hı.
İnsan kamp falan yazar lan.
Oğlum ben köpek... Oğlum ben köpek kulübesi yazıyorum abi.
Bak şimdi.
Oğlum ben Siraç abimle kapışıyorum. O kim lan?
<laughs> Benim o.
Aha.
Ya şerefsiz.
<laughs>
Kanka bak şimdi böyle adam var abi. Bu adam. Bu adam boş verin.
Adam var adam.
Bak şimdi elinde bir şey böyle bir şey var. Sonra
O ne oğlum? Ya hey hey dur dur dur.
Tövbe tövbe.
Şş. Biz bir çocuk kanalıyız hey.
çok kolay abi. <laughs>
<laughs> Ya oğlum sal artık. Seyhan.
Abi reklam çekiyordum abi araya.
Siraç. Ben sana
Bak.
Oğlum araya reklam yapacaktım ya.
fark atacağım şimdi, bak çizme sırası bende.
Oğlum araya reklam yapacaktım.
Bak şimdi.
Bak.
Kışın ne yağar?
Ne?
Ya böyle böyle havadan havadan. Allah kahretsin dur yanlış.
<laughs>
Ya oğlum siz
Böyle böyle
Böyle.
mesajlaşıyorsunuz ya.
havadan havadan.
Bak bulutlardan böyle. Bak böyle böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Yağar böyle.
Ay siz
Oğlum bu ne ya?
Yağar.
mesajlaşıyorsunuz ya.
Oğlum siz
Seyhan.
TRK.
Discord'dan birbirinize...
Seyhan mesajlaşıyoruz mu biz şu an?
Kanka siz mesajlaşıyorsunuz mu oğlum Discord'dan?
Oğlum bak.
Siraç.
TRK erkek mesajlaşıyor.
Videoda görürsün. Siraç videoda görürsün. Siraç videoda görürsün.
Yemin ederim siz trollüyorsunuz abi bizi.
Yok oğlum ne mesajlaşması.
Ya ne mesajlaşması oğlum? Videoda görürsünüz ya, ağlıyorsunuz.
Ya oğlum hani artık uzay yazıyor la oğlum.
<laughs> Oğlum bu ne? Anlatmazdık lan.
Ya oğlum bilin ya kışın ne yağarsın? Allah'ım yarabbim.
Havadan havadan böyle böyle.
Ha. Oğlum ben duymadım ki.
Allah'ım ya.
Karı lan karı karı.
Karı karı. <laughs> Havadan yağıyor.
Oğlum kar yazdı. Tövbe tövbe.
Allah'ım ya.
Bu arada aramıza katılmak için Discord'umuza gelmeyi unutmayın.
Evet. Discord'un linkini falan bırakırım her şeyi.
Mükemmel abi.
Bu ne?
Bu bir adam bu arada, onu da söylemiş olayım da.
<laughs> Portre.
Bu adamın eli tamam mı? Elinde şöyle bir şey var böyle.
Abi o ne?
Kanlı kanlı böyle.
O ne oğlum? Kalp mi?
Kan.
Kanka.
Peçete.
Oğlum bıçak lan o. Dur şöyle çizeyim.
<laughs> Peçete ne alaka? Dur lan bir saniye. Oğlum Utku biraz adam akıllı anlat lan. Adamın elinde... Aha buldum.
Aha bu.
Kanka dombik böyle. Et satar.
Allah'ım! Bu çok güzel çıkmış.
Ne kanka? Ha buldum herhalde.
Pamuktur abiciğim.
Ya pembe oğlum. Pembe çizdim yanlışlıkla
Pembe mi?
Bu ne oğlum ya?
ya. Kırmızı çizeceğime.
Oğlum çok kolay lan.
Oğlum bu ne lan?
İnşallah şey bilemez. Siraç abim.
<laughs> Ya bu ne? Seyhan. Şş, söyle lan. Seyhan.
Çok kolay.
Hayır.
Oğlum ben bilemedim lan. <laughs>
Ya
Ben bilmiyorum oğlum.
oğlum bak.
Oğlum neyini bilemiyorsunuz lan?
Ya ne var elinde, ne var onun?
Satır oğlum o.
Oğlum telefondan oynamak böyle zor bir şey işte ya.
Oğlum satır değil mi oğlum?
Oğlum çocuk bok
Ya ne bu?
İpucu var.
Çok
İpucu ver.
çiziyor.
merak ettim şu an.
Lan kasap kasap.
Ne bu?
Elinde kasap bıçağı var.
Ya.
Oğlum o kasap.
Ya. Ya. Ya.
Oğlum bu kasap bıçağı mı o?
Ya. Ya bir de adamı kaslı kaslı çizmiş.
Kasap demen gibi.
İki tane koyun çizecektin önüne. Eline bir tane satır verecektin ya.
Oğlum <laughs> adamı kaslı çizmedim.
Kanka. Kanka.
Göbek yaptım adama.
Kanka.
Heh.
Kurban bayramı işte.
Beyler bu arada size oyunda bilmediğiniz bir şey söyleyeyim mi?
Aga ben bunu nasıl çizeceğim?
Ne?
Eğer kim çiziyorsa onun puanını bilirseniz o
Bu şöyle yapalım.
Reportlayabiliyorsun.
sizden daha fazla puan alıyor. Yani eğer chatten bilmezseniz
Evet biliyorum.
Evet biliyoruz.
hiç adam puan alamaz.
Biliyoruz oğlum.
Yani bilmeyin, ben adamı geçeyim hadi.
Beyler şurası, şu kumaş tamam mı? Bak bu şu kumaş.
Kanka. Burak.
Ha.
Kanka reportlayarak şey yapabiliyoruz. Geçebiliyoruz adamı. <laughs> Reportlayalım mı?
Abi hayır ya trollemeyin.
Cidden bu ne bu arada şaka maka?
Oğlum dur, bu Siraç kötü yerlere gidiyor.
Aga bakın bu kumaş üstten çekimi bak.
Siraç bu ne?
Üstten çekimi. Bu kumaş.
Aga herkes aynı anda konuşmasın.
Burası masa tamam mı?
Ya oğlum virüs ne?
Buralar dikişli dikişli. Anlarsın zaten.
<laughs> Ne? Anlatsana tekrardan.
Burada birisi var bak. Burada birisi var, bu makineyi çalıştırıyor. Bu karaladığım yer makine. Burası da şey ismi neydi? Kumaş. Kumaşı ne yaparsın dikersin. Allah şükür.
Aa buldum. Buldum abi.
Hadi.
Oğlum ben bulamadım bunu, anlamadım ben.
Kim diker?
Ben buldum.
Kim diker?
Ha.
Allah şükür.
Ya abi ya hep ben yazıyorum. Abi telefondan yazıyorum ya.
Tamam.
Çok zor
Yazma
Ben de telefondan
yazıyorum abi.
sırası bana gelince.
yazıyorum ağlama Seyhan.
Oğlum sen çizmedin mi?
I don't care.
Ha tamam bak. Abi bak şimdi. Bak bir kadın abi tamam mı? Tamam abi bu kadın tamam mı? Şöyle yapayım abi sonra da erkek falan sanmayın.
Aşk.
Abi bak şimdi burada bir şey var abi. Tam şurada bir böyle aksesuar düşün. Ama aksesuar oğlum.
Neresi oğlum tam görünmüyorum ya.
Aha.
Ağzında mı?
Kanka şu boynunun altı abi.
Siraç.
Boynunun altı. Şurası ta
Efendim.
Bir dahaki el geçtim bu arada önüne.
bak şurası.
Ben çizeceğim.
Büyük.
İpucuyu vereceğim. Vereceğim ipucuyu.
Beyler bilmeyin. Report edelim.
Lan bak.
Utku'yu ben geçtim abi. <laughs>
Dur aha.
Report, report. Beyler herkes report etsin.
Bak. Dur.
No.
Bak şimdi ekmeği kim satar?
Bak böyle hatta böyle ekmek, bak ekmek nerede biter? Ekmek nerede pişer?
Aa!
Nerede biter ekmek? Yemin ederim
Rıfın ne lan?
Aa!
çok yakın diyor. Çok yakın diyor.
Bak fırın,
Kanka report. Aa buldum.
bak.
Oğlum report diyordu lan. Ay report diyorum. Engelliyordu abi.
Bak ya bak bir beni dinleyin, bir beni dinleyin. Bak şimdi ekmek nerede pişer?
Evet diyelim ki orada bir şey
Ona ek ekle, ona ek ekle.
Hayır kim yapar onu?
Meslek olsun o meslek.
Abi söyleme neyse boş ver.
Tamam.
Oğlum fırıncılık değil mi?
reportlayayım mı lan?
Ben bilmem. Ben bilmem.
<clears throat>
Kanka iyile falan yazma abi.
Sıraç.
Allah'ım
Sıraç
Ben bildim.
şükür.
abim bildi.
Allah aşkına.
Ekmek diyorum ya.
<laughs> Allah aşkına.
Ay ben böyle işim.
Beyler gülmeyin abi.
Arkadaşlar bu arada benim ismime bakarsanız onu yapın.
<laughs> Aynen.
Şimdi arkadaşlar bu defa daha düzgün çizeceğim. Şimdi arkadaşımız şöyle bir arkadaş.
Domuz.
<laughs>
Abi tövbe.
Domuz ne alaka?
Abi Minecraft oynuyorsun gibi.
Neyse. Şöyle güzelim bir şapkası var böyle.
Oğlum Minecraft. Aa!
Beyaz renk nerede lan?
Abi kanka beyaz yok oğlum. Mal mısın? Arka beyaz. <laughs>
Arka plan bende beyaz değil. Sizde öyledir herhalde.
Ha bilmiyorum.
Ben telde olduğum için beyaz değil bende.
Oğlum telde beyaz olur mu abi?
Oğlum biraz açıkla bize Utku.
Ben teldeyim. Ben teldeyim oğlum.
Arkadaşlar bu şimdi yemek yapıyor, tamam mı? O kadar.
Abi aşçı değil ama.
Aşçıya çok yakın.
Aa buldum.
Şey abi. Neydi onun adı ya?
Ne oğlum?
Master Murat var ya, Master Murat abi. Master Murat var ya.
Ya
Ha işte tamam buldum.
Ha?
oğlum bak bir şey söyleyeceğim. Çok şey anlatmayın.
Hı.
Çok böyle kelimelere dökmeyin.
Abi nasıl ya? Aa Siraç abimin önüne git sen Siraç abim.
Kanka sesim geliyor değil mi? Alo.
Evet.
Aa bunu atamıyoruz ki ya kuruşu diye.
Kim atacaksın oğlum?
Sirajı atacaktım da. <laughs>
<laughs> Kanka atabiliriz.
Yok atamıyoruz.
Atmıyor oğlum, vallahi.
Aa atamıyor. Kanka o şey kanka başka mıydı?
Bakın arkadaşlar burası bir cam, tamam mı? Bakın bu da böyle bir şey.
Kanka ne? İlk baştan sana ben duyamadım.
Şu arkadaki kareler cam.
Ha.
Önüne bir şey koyulmuş.
Can tamam.
Enderman yazdı. Deli.
Ha buldum.
Camın önüne...
Easy.
Aa.
Easy abi. Easy. Easy.
Camın önüne ne koyulur Allah aşkına?
Abi ne koydu biliyor musun? Yem koydu abi.
Ulan ne alaka?
Kuşlar yedi abi.
150 değil miydi?
Ya abi ya. Puana bak okuyor ya. <laughs> Atıyor beni.
Ağla Seyhan.
Kolaydı.
Kanka bu arada bu oyunu...
Dur bakayım video. Bir saniye durun. Video dakikasına bakacağım kaç dakika olmuş.
Kanka renk bulamıyorum abi.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam.
Heh.
Video 15 dakika olmuş. 3-4 dakika daha oynayacağız. Sonra bitecek video. Şimdi.
Kız kanka.
Zing!
GG. <laughs>
Cooking Dance meme. Abi aa. Bu yarasa fırlatıyor Minecraft'ta.
Aynen.
Abi hemen reklamını yapıyor Allah'ım.
<laughs> Neyse abi.
Dur bir saniye dur, ben biliyorum bunun ismini ya. Ya dur, şey atıyordu. İksir atıyordu.
Witcher, Witcher.
Aynen kanka. Kanka İngilizcesi olan kazanır abi.
La dur, neydi lan bunun ismi?
Kanka Witcher ne abi? İngilizcesi olan kazanır abi.
Ya,
Burunları büyük oluyor böyle.
ya salak Witcher yazmış ya. Allah seni kahretmesin. Cadı dedi ya.
Oğlum cadı lan cadı cadı.
Lan tam yazıyordum, tam yazıyordum ya.
Oğlum Villager diyor. <laughs> Villager.
Villager.
Sihirci.
Coffin Das meme yaz.
Üstüne abi diyor.
Oğlum Coffin Das meme yaz.
Bak insanlar sırtlarına ne takar? Böyle içine eşya koydukları. Böyle bak.
Evet.
Kocaman
Abi
Evet yazdım.
bir.
yazamadım. Yazamam abi, olmuyor.
Ben buldum.
Abi close'luyor.
Ne kanka dedi?
Aa abi buldum.
Ha.
Ya abi yazamıyorum ya. Abi telefonda olunca çok zor yazılıyor abi ya. 2 saat.
Yapacak hiçbir şey yok.
Kanka 2 saatlik çanta yazıyorum, engelliyor ya.
Seyhan ağlama, ben de telefondayım kardeşim.
Sabahtan beri çantası nasıl
Kanka.
Bu ne lan?
Ama
yazmıyor?
Hı.
Utku. Kanka Burak tak ipucu verirken kanka ben çanta yazıyordum. Çantayı bıraktım. Ne alaka?
Hı,
<coughs>
şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle.
Hmm.
Aa buldum.
Bunu bulmanız imkansız bu arada.
Kanka bizim de cici. Aa kanka. Uskumru.
Gözleri gerçekte de bu arada şey yuvarlak.
Öteki türlü nasıl kare mi? <laughs>
<laughs> Hayır yani tam göz şeklinde değil, yüz yuvarlak.
Aa buldum. Aa penguen değil mi lan? Siyah boyadım.
Ne oğlum bu?
Oğlum bu ne la?
Kuş uçabiliyor kardeşim. Ama kuş değil işte. Tam kuştur da kuş değil.
Abi şey. Abi ben bunu buldum.
Olamaz.
Adı neydi bunun ya? Heh, buldum.
Sizin bunu bulmanız imkansız bu arada.
Bu ne oğlum ya?
Hani bir atasözü vardır.
Seyhan. Seyhan.
Ya ne alaka oğlum?
Çantada havuç diye. Çantada havuç diye bir atasözü vardır.
Ne?
Ya sus sus. Şş.
Ben verdim ipucunu.
Utku sus. Utku. Bir tek benim bilmem lazım.
Oğlum ben bulamıyorum lan.
Utku sus. Şş. Utku sus. Utku.
Öyle güzel ipucu verdim ki.
Utku Utku. Dedi ki adam çantada dedi, çantada. Basit olduğunda kullanılır dedi. Çantada keklik dedi.
Aa, oğlum şey desene Utku. Kanka kene yiyen desene abi, kene.
Oğlum nereden
Oğlum kene yiyor.
Ne?
aklımıza gelecek?
Kanka kene yiyor oğlum keklik.
Ne bileyim ben.
Çok güzel çizeceğim.
Kanka vallahi emin ederim. Kanka dün fen dersinde öğren. Pardon, fen dersinde öğren.
Bak bak zeng zeng.
Buldum galiba.
Bu.
Beyler bilmeyin, bilmeyin.
Oha! Ha!
Beyler bilmeyin.
Abi çok güzel ya.
Ne olur bilmeyin, adam kazanır, bilmeyin.
Hatta ben şöyle yapayım.
Abi! Oğlum çorap yazdım abi, yanlış yazdım ya.
Corap Seyhan, Corap.
Çorap.
Bak C O Rap.
Çorap yazdım. Kanka B yazdım abi.
Aha tamam.
Abi çok güzel çizmedim mi?
Siraç. Siraç seni geçtim.
Kanka ben o şey falan sandım. Oyun parklarında oluyor ya. Aha! Çok güzel abi. Bunu kanka %100 bilemezsiniz abi.
Seyhan bilemememiz senin işine gelmiyor.
Fatura halde.
Kanka hayır bu kanka.
Ah neydi bu? Ya dur, biliyorum bunu.
Kanka PlayStation ha. Oo hadi bakayım.
Hadi bakayım.
La konsol değil.
Kanka bunu kimse bilemiyor abi. Kanka bunu kimse bilemiyor abi.
Niye ki?
PlayStation 4 nedir?
Ya ağzınıza sıçayım ya.
Kanka abi çok şaşırtma sorusu abi.
Ya oyun konsolu ne be?
Kanka nesi şaşırtmak ya?
Kanka normalde herkes bunu PlayStation, PS4 falan yazıyor abi.
Joystick demeseydim
Konsol falan yazıyor.
Bak şimdi gençler.
bilemiyorlardı bu arada bence.
Okulda neler var? Okulda neler var? Sıralara oturanlar kim?
Evet.
Ayıp ayıp, o kadar da info verilir mi ya?
Yo, info vermedim ki.
Abi yazamıyorum ya. Abi talebe falan yazacaktım.
Bence vermedim.
Talebe. Talebe bu.
Talebe.
Talebe.
<laughs>
<laughs>
Sarı hangisiydi? Şu muydu?
Oğlum bu şey muhabbeti çok eğlenceli lan.
Ha, bu.
Gartic.io'da video çekmek çok eğlenceli. Bir ara Gartic.io'da yayın mı açsak lan?
Doğru. Kanka kimse gelmez ki.
Gelirler bu arada.
Gelir.
Söylemiş olayım, gelirler.
Aa, ya bak.
Oğlum ne bu lan bu?
Aga hatta Adventure Time'da
Ne bu lan bu?
Aynen bir tane prenses vardı. Şeker kral mıydı ne bilmem ne şeker.
Aynen lan. Oğlum ben biliyorum.
Onunla ilgisi
Buz Kral, Buz
Ha
yok ki, ben
Kral.
buz kral, buz kral.
şöyle çiziyorum oğlum.
Oğlum o neydi la?
Onun kafasında ne var?
Buz Kral'ın kafasında ne var?
<clears throat> Ya Finjek yazıyor, Allah seni kahretsin.
O çıkınca ölüyor.
Kanka abi gidemiyorum ki. Herkes birden bağırıyor abi.
Ya buz kralın kafasında ne var?
Ha. Kanka taç. <laughs> Abi taç mı?
Dur dur, çizme çizme söyleme.
<coughs>
Ya reklam yapacaktım daha
<laughs>
Ben çizeceğim, ben çizeceğim.
ya.
Oo.
Enes abi.
Hadi lan. Bu ne oğlum?
Kanka şimdi arı falan mı geldi abi bir şey erkek abi.
Ver bir dakika.
Arkadaşlar YouTube'a Mr. TRK yazıp abone olabilirsiniz.
Kanka Seyhan'a kadar yazın abi.
Beyler bir dakika, ben bir dakikaya bakacağım. Çok oldu büyük ihtimalle ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadardı. Yanımda helal.
İkinci oldum. <laughs>
Ben birinciyim.
Yanımda La bir susun lan, bir susun, videoyu sonlandıracağım.
İki oyun. Let's go.
Evet arkadaşlar, bugün yanımızda Siraç vardı, Seyhan vardı, Utku vardı ve ben vardım. Hepinize teşekkür ederim videoya geldiğiniz için.
Ve Mr. TRK kanalına. <laughs>
Seyhan'a abone olun.
<laughs> Seyhan Aga'ya abone olmayı unutmayın.
Yine gitmeyi unutmayın.
Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar.
Mr. TRK 2.
Sizin Discord'un linkini açıklamaya bırakacağım. Kendinize iyi bakın.
Kanka chat'e bak, chat'e bak.
Evden çıkmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.